Batı Karadeniz'in en önemli turizm noktalarından biri olmaya aday, dünyanın ve Anadolu'nun en yaşlı ağaçlarının yaşadığı Gümeli Tabiat Anıtı alanında medreseleri ve muhteşem manzarasıyla ünlü Bacaklı Yaylası'nı cazibe merkezi haline getirmek amacıyla çalışmalar devam ediyor. Bu kapsamda Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile Gümeli Belediyesi tarafından yayla ve tabiat anıt etrafında çevre düzenleme çalışması başlatıldı. Gümeli Belediye Başkanı Aytaç Tosun, çevre düzenlemesi kapsamında kamelya, tuvalet, yürüyüş yolları ve hizmet noktalarının inşa edildiğini söyledi. Tosun, çalışmaların doğal dokuya uygun şekilde yapıldığını vurgulayarak şu ifadeleri kullandı. Yaylamızda bulunan anıt porsuk ağacımızın ve Bölüklü Yaylamızın çevre düzenlemesini tamamladık. Milli Parklar Şube Müdürümüz İdris Tetik ve ekibiyle birlikte yürüttüğümüz ortak projemiz nihayete kavuştu. Kendilerine teşekkür ederiz. Değerlerimize ve kültürel mirasımıza sahip çıkmak ve gelecek nesillere aktarmak için çalışmaya devam edeceğiz. Bölgemize hayırlı olsun.